Korkmak. Korkularımızdan bahsedeceğiz bugün. Eğer korkmasaydık, korkusuz olsaydık, korkma duygusu bize verilmemiş olsaydı beş yaşını daha fazla geçemezdik herhalde, hayatta kalamazdık. Çünkü hadi ilk bebeklik çağında tamamen ailemizin, annemizin kontrolündeyiz. Daha sonra artık yürüyebildiğimizde korku duygusu bizi bir uçurumun kenarından, ateşten, vahşi hayvandan vesaire kurtaran duygumuzdur. Hayatta kalmak için lazım olan korku gerekli bir korkudur. Sıkıntılı olansa sonradan öğrendiğimiz, edindiğimiz korkudur. Biz e, büyüdükçe, yaşarken yeni yeni korkular ediniriz ve bu bizim hayatımızı aslına bakarsanız mahveder. Beş tane öğrenilmiş çaresizliğimiz, korkumuz var. Bir tanesi, ilkiyle başlayalım. Kişisel nüzul sebebinden korkmak. Yani kendi olmaktan korkmak, kendini yaşamaktan korkmak. Toplumsal uyumu bozacağı, yalnız kalacağı, toplumun ona vereceği imkan ve güvenlikten yoksun kalacağı korkusuyla insanlar kendi olmayı bırakırlar. Herkes gibi olmayı, sıradanlaşmayı, konformist bir hayat yaşamayı maalesef öncelerler. Aslına bakarsanız kendi kendimizin farkına varsak, başkaları gibi ya da herkes gibi olmaya çalışmasak, bireysel mutluluğumuzu, huzurumuzu toplumun içerisinde topluma uymakla değil de kendimiz olmakla kazanacağımızı fark etsek. Mesela değerli olmak için insan olmanın yeteceğini, insan olmanın, değerli biri olmanın mükemmel olmak anlamına gelmediğini algılayabilsek, kendimiz olsak, korkumuzu yenebilsek mesela, daha kaliteli bir hayat yaşayacağımızdan kuşkumuz olmasın. Ama korkarız. Şimdi cesareti yanlış tanımlarlar. Cesaret, hayatta kalmak için gerekli olan korkunun yenilmesi, bastırılması şeklinde anlaşılır. Ateşe karşı gitmek, yüksekten atlamak, tehlikeyi hiçe saymak gibi bir takım faaliyetleri cesaret olarak, cesurluk olarak değerlendirirler. Hayır, onlar ahmaklıktır. Hayatta kalmamız için korkmamız gerekir. Karşıdan karşıya geçerken bakmamız gerekir sağa sola. Yani direkt geçmek cesaret değil, aptallıktır. Bize cesaret nerede lazım? Bu saydığım, sayacağım beş tane korkuyu yenmek için, bu beş tane korkuyla yaşamamak için gerekli olur. Bir tanesi dedik, kişisel nüzul sebebine, e, sebebinden korkma. Yani ne için varsa kimse o olmaktan korkma. İkincisi, Ee, özgürlükten ve sorumluluktan korkma. İnsanlar özgürlükten korkarlar. Çünkü kendi iradelerinin, yani yaptıkları seçimlerin ortaya çıkardığı sorunları, sıkıntıları üstlenmekten kaçınırlar. Görev üstlenmekten kaçınırlar. Kendi tercihlerinin başlarını açacağı belayı e, kabul etmekten korkarlar. O yüzden e, özgür olmayı istemezler. E, seçim yapmayı istemezler. Hep denenmiş olanın peşinden koşarlar. Bilinenin peşinden koşarlar. Maliyeti ödemek istemezler. Ya en güzele talip olurlar ama onun maliyetini de ödemek e, istemezler. Aslına bakarsanız e, hayatta hiçbir şeyin garantisi yoktur. E, dünyaya geldiğimizde bize kasko falan, sigorta falan yaptırmazlar. E, yapacağımız seçimler e, canımızı yakacak sorunlara, sıkıntılara da yol açabilir ama keyifli, anlamlı diyebileceğimiz şeyler de hep kendi seçimlerimiz, kendi çabamız, kendi elimizin e, emeğiyle olabilecek şeylerdir. İkinci el bir hayat yaşamak, başkasının e, gittiği yoldan gitmek sırf biliniyor diye e, monoton bir hayatı size garanti edebilir ama anlamlı ve keyifli bir e, yaşamdan sizi alıkoyacaktır. Üçüncü ise yalnızlıktan korkma, e, yalnız kalmaktan korkma. Kişi başkalarının beklentilerini karşılayamazsa onlar tarafından yalnız bırakılacağını düşünür ve bundan korkar. O yüzden sürekli e, toplumun, dünyanın, e, içinde bulunduğu grubun, ait olduğu ortamın kaprislerini, beklentilerini e, çeker. Sürekli bir e, herkesi doyurmak, herkesi tatmin etmek e, peşinde koşar. Sebep, yalnız kalırsam, kimsesiz kalırsam e, ben buna dayanamam. Bu korkudan dolayı. Oysa içsel zenginliğini arttırsa, kendine dönse, içine baksa orada bir sürü kocaman bir dünya bulacak, e, yeniden yapılandıracak. Ama bunun için tabii inşa edilmiş bir benlik lazım. E, taklite dayalı, kıyasa dayalı bir yetişme tarzı, herkes gibi olmayı e, örgütleyen bir sosyal yapının içerisinde büyüyen insanlar maalesef yalnız kalmaktan ödü patlar. Dördüncüsü, yaşamın anlamını bulmaktan korkma. Yani e, insanı diğer canlılardan ayıran en önemli fark e, yaşamın bir anlamının olması ve bunun peşinde koşulması. Yani bu amaç doğrultusunda harekete geçmenin gerektiği, gerek, gerektirdiği. Buna hani Sokrates sorgulanmamış hayat yaşamaya değmez diyordu. Bahsettiğim şey bu tam olarak. E, doğruluğuna yürekten inanılmayan geleneksel bir inancın içerisinde büyüyoruz maalesef. E, bu değerlerle büyüyoruz. Gelmişsin otuz yaşına, kırk yaşına, e, inandığın şey yanlış, düşüncelerin yanlış, davranış kalıpların yanlış. Yanlış derken e, daha doğrusunu görmekten kaynaklanan bir kırılmadan bahsediyoruz. O envantere dönüp baktığında yanılmışım dediğinde yerine yenisini koymak gerekecek. Yeni değerler üretmek gerekecek. Yeni bir yaşam tarzı e, kurmaya çalışacaksın. Bu maliyetli, zor bir iş. E, bununla başa çıkması gerçekten zor. E, yaşama anlam veren e, ikame duygular, ödünç düşünceler, e, taklit hareketler bu anlamı gizler. E, bir derdi olmalı, bir amacı olmalı insanın. E, anlamın peşine düşmeli. İşte bu anlamı bulursa, böyle bir şeyin farkına varırsa bunu değiştirmek için çok ciddi bir emek sarf edeceği için bundan korkar. Bugüne kadar biriktirdiklerinin yok olmasını da eklediğimiz zaman bu korkuya dehşet bir korku ortaya çıkar ve insan bu yüzden hayatın anlamını bulmaktan korkar. Sonuncu korkusuysa gelecekten korkma. Bu, bunu biliyoruz. Kaygı dediğimiz şey. Yani nesnesi gerçek olmayan korku, kaygı. E, ihtimaller, olasılıklar, ne olacak benim halim e, şeklindeki korku. E, bu korku bugünü yaşamasını da engeller. İnsanın şimdi de olmasını, hali hazırda elindekiyle yaşayıp şükredip e, tadını çıkarmaktan da insanı alıkoyan bir korkudur bu. Yarın ne olacak? Yani İncil'de bir ayet vardır. Siz bugünü güzel yaşayın, yarın kendi başının çaresine bakacaktır der. Kadar.